Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Cooler Master'ın MasterBox T D beş yüz MESH kasasını tanıtacağız. WHİTE modeli. Fazla lafa gerek yok. Hemen başlayalım. Evet, önce hatta Power Supply'imizi tanıtalım. Power Supply'yi ben açtım çünkü denettirdim. Vatan Bilgisayar'dan satın aldım. Power Supply'imizin güç kablosu. Cooler Master'ın yedi yüz elli wattlık Power Supply'ı. Ve vida, vida aparatları çıkıyor. Kutu içeriği bu kadar. Tabii ki olmazsa olmaz nem önleyici. seksen plus olmasının çok büyük bir avantajı var. Zaten yeni nesil, e, Power Supply'lerin hepsi seksen plus. Şöyle kutusunu koyalım. Power Supply'imizin üstüne koyalım. Power kablomuzu da koyalım. Evet. T D beş yüz MESH kasasının açılışına başlayalım. Şurada ben bir vidalarını şey yapayım. Evet. Açalım. Kutusunu şuraya koyalım hatta. Statik elektrik hemen. Nem önleyici. Şöyle, şöyle güzel bir şekilde atalım.
Sana bir şey diyeyim. Bekle, video bitsin.
Evet modeli. Bu arada bu R G B için. Şöyle açalım. Her zamanki gibi kullanma kılavuzu. Masamıza geçelim. Evet. Bir adet toz filtre önleyici mıknatıslı. Bu arada üç yüz altmışlık sıvı soğutmalar için bu kasa. Gördüğünüz gibi Cooler Master'ın. Şuradan şöyle göstereyim. Çok basit bir şekilde aslında ön tarafı çıkabiliyor.
Gördüğünüz gibi. Cooler Master'ın fanları, power, power vesaire. Çok basit bir şekilde çıkmasını severim. Buraya da sıvı soğutma takılı üç yüz altmışlık. Yani güzel bir düşünce olmuş aslında. Yani Cooler Master dedim ve akla direkt kasa geliyor. Ee, yerleri var. Hemen bir takalım. Evet, güzelce de tutuyor. Yani benim beğendiğim çok güzel bir özelliği var. Şöyle göstereyim. Camı düşürmenize gerek yok yani. Birazdan göreceksiniz zaten. Açtım hatta. Gördüğünüz gibi şu anda boşta. Mesela çok ısındı diyelim cihazımız. Açın, bu kadar zaten hava yetecek. Zaten mesh, mesh bir kasa olduğu için güzel ürünleri seçerseniz ısınmayacak. Evet, camımızı çıkartalım. Temperli cam. Evet, içeriye gelince tam tamına üç tane kauçuk kablolama geçidi var. Buraya iki buçukluk S S D takabilirsiniz. Ha, iki buçukluk H D D takabilirsiniz. Zaten notebook H D D için aslında. S S D biliyorsunuz zaten iki buçukluk, üç buçukluğu yok. Gördüğünüz gibi A T X ile uyumlu. Ee, dikey ekran kartı takamazsınız. Onu söyleyeyim öncelikle. Fazla laf uzatmadan arka kısmına geçelim. Evet, bu arada poşeti açılmış galiba. Yani gene bir garanti belgesi. Yani arka kısmını açalım. Şöyle. Evet. Bu arada bunları ben söktüm. Modülleri var Cooler Master'ın. Şöyle göstereyim size. Burada takım geliyor, hepsi burada olacak bir şekilde. Anakart vesaire, vida aparatları. Sevdiğim bir güzel özelliği aslında şu olmuş. Gördüğünüz gibi iki buçuk takacaksınız. Buraya hemen vidalıyorsunuz güzelce. Tak diye oturtuyorsunuz. Yuvası var.
Evet. Gördüğünüz gibi çıt dedi. Yani bu konnektörler vesaire. Ben fazla lafı uzatmadan R G B'leri takalım. Yani şöyle diyeyim. Burada tam iki milimetrelik alan var. Yani bu iki, iki milimetrelik alan kabloyu siz buraya power supply'e taktıktan sonra gömün yani, hiçbir şey olmaz. Bu arada bu H D D yeri çıkabiliyor. Ben çıkartmayacağım tabii şu anda. Gereği yok. Kablo atalım. Gördüğünüz gibi bu G P U fanları. G P U fanlarını takalım hatta. Şu ön tarafta olması galiba lazım. Evet. G P U. Kahverengi kısmını buraya takalım.
Gene çıkmış.
Evet, basit bir zaten. Basit bir yöntem. Şöyle çıt diye geçer. Şöyle çıt diye geçti. bir, iki, üç tane oldu. Bir tane daha olacak. Bu değil. Evet, o da burada. Bunu daha şu anda göstermemin sebebi sadece çalıştırmak. Tamamen kablolamak sizin elinizde çünkü. Sonra Cooler Master'ın kasada normalde bu montajı çıkıyor görüyorsunuz. Bu üç tane, dört tane yıldız fanla beraber. Dağınık durmaması için siz bir çözüm yapabilirsiniz. Bir adet koruması olacak. Evet, burada. Bu ee, ayrı bir konnektör varsa onunla birleşiyor. Hepsini birleştirip. Onun için şöyle ucunu göstereyim. Korumada geliyor. Şimdi yaklaş bakayım. Gördüğünüz gibi burada tırnak var. Ok işareti. Burada da ok işareti var. Ok işareti ok işaretine geliyor. Bu birinci. Ne kadar düzenli aslında olursa o kadar sizin için daha iyi. Bak, ok yönleri önemli. Yoksa çalışmaz. İkincisini de taktık. Kaldı geriye iki adet. Üçüncü R G B'mizi takalım.
Gördüğünüz gibi tak. Dünyanın en güzel sesi. Evet. Bu arada bu kablo daha uzun. Ben kendim ee, yaptım böyle. Gördüğünüz gibi tak dedi. R G B bu kadar. Evet. Gelelim asıl konuya. Cooler Master'ın dediğim gibi aparatı çıkıyor. R G B konnektörü. Gördüğünüz gibi burada bir, iki, üç, dört tane pin var. Burada da bir, iki, üç tane var. Pardon, dört tane ama bir tanesi boşta, yani dört tane pin var normalde. Şurada ok işaretini görüyorsunuz. Burada da yine ok işareti var. Ok işaretini ok işaretine getirdiniz, taktınız. Hemen geçti zaten tık diye. Bu üç tane anakartınıza takabilirsiniz. Oradan da anakartınızdan özelliği varsa R G B oradan yönetiyorsunuz. O zaman bu aparata gerek yok. SATA girişi. Lafı uzatmadan şöyle yapayım. Yani kasayı ters çevireyim. Çünkü power supply ile
Ablan arayacak. Tamam, onu arayacak. Sen telefonu ver o zaman.
Anne bir şey, ben sana demedim mi? Bir şey, bir şey yapmasan olmuyor.
Ablan arayacak. Aç da ver. Ara da ver.
Allah'ım ya.
Ey yengem bir şey diyecek.
Ben sana demedim mi telefonda yarım saat işim var diye.
Allah Allah.
Power supply'e getiriyorum. Yani power supply'de gördüğünüz yirmi dört pin vesaire SATA girişleri. Yani geçici bir anakart var bozuk böyle. Çalışması için hiç kısa devre kablosuyla uğraşmayacağım. Kasayı şöyle olabildiğince şey yapalım. Power supply'e güç vermeden önce anakartın yirmi dört pinlik Şeyini takalım. Çıktı yer zaten. Bu tamam. Bu kadar basit bir şey zaten. Sonra konnektöre gelelim. Şimdi burada konnektörde yöneltici var. İsterseniz reset switch'i bağlayın. İsterseniz power switch'i. Switch'leri şuradan alalım. Kasadan gelen power switch. Ben power switch'i bağlayacağım için reset switch ile uğraşmayacağım çünkü şu anda daha sistemi tam toplamadığım için power switch'i taktık. Bu kadar. Burada gördüğünüz gibi SATA power var. O SATA power'ı şöyle gösterelim. Burada power var. Bildiğiniz üzere tırnak ayakları var. Yani bildiğiniz e, H D D veya S S D'ye takar gibi takıyorsunuz. Bu kadar. R G B bağlantılarımız tamam. Gelelim fanlarımızın dönmesi için asıl konnektörümüze. Şunları bir şuradan alalım. Evet, o konnektörler de burada. dört tane pin var. bir, iki, üç, dört. Bunu ben e, geçici sürenin olduğu için direkt ben bağlayacağım yer anakarttaki e, G P U fan yeri. Şöyle hatta çevireyim ben uç, uç, uç kısmı. dört taneyi bağladık. Kablolar böyle dursun. Bozuk bir anakart olduğu için fazla önemsemiyorum. Gücünü de bağlayalım. Power supply. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen zaten geldi. Gördüğünüz gibi hemen geldi. Mesela ben Power Switch'e bağladığım için buradan değiştirebiliyorum. Bir şey kapatalım. Gördüğünüz gibi. Ben buraya bağladım. Çok güzel bir görüntüsü var. Buradan da gerek yok. Yani isterseniz. Konnektörde zaten üstüne gösterdiğim tuş vardı. Oradan da değiştirebilirsiniz. Tamamen sizin elinizde olan bir şey.
Bana kalırsa en güzel rengi orijinal ilk açılıştaki rengi. Bu arada <laughs> ortalık soğudu bile. Yani sistemin yani sisteminiz ne olursa olsun emin olun ısınmayacaktır. Mesh zaten. Mesh yani. Bu arada bilginiz olsun. Diyelim içinde sisteminiz var. Dokunacaksınız. Dokunmadan önce kasaya dokunun. Statik elektriğiniz illaki vardır. Onu alsın. Mesela şurada günlük bir ortam. Ses duyabiliyorsanız eğer. Yani çıt diye çarpacak beni. Şuraya yani özellikle bu kısma dokunsaydım çıt diye çarpacaktı. Statik elektriğinizi alın. Yoksa sisteminize zarar verir. Diyeceğim bu kadar.